Vahşi dereler. Haydi bakalım. Düşmeden devam edelim biraz. Oo. Burası tam vahşi. İnsan eli değmemiş buralar. Oy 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 oy, düştü bu. Oy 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 oy. Anda şelale. Aa. Buraya nasıl çıkarız? Çıkabilir miyiz? Yok veyahut da nasıl çıkacağız buraya? Hiç aklım kesmiyor. Haydi bakalım. Çıktık. Olo. Daha da güzel yerler var burada. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ya. Hay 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 hay.